İyi günler. Ben Mehmet Çiloğlu. Lokantamızda işletme sahibiyim. Hırsızlar camdan içeri girerek çelik kasadaki paramızı, normal kasadaki paralarımızı ve içeride hazır vaziyette bulunan kuşbaşı etimizi, hazırlanmamış olan kuşbaşı etimizi, hazır vaziyette bulunan kıyma şişlerimizi onlara kadar almışlar. Kaşara, kavurmaya, bıçağından çekice kadar almışlar. 3 kilo kadar kıyma, 10-12 kilo kadar kuşbaşı. İlk tespitlerimizde 6-7 kilo kadardı kuşbaşı. Sonraki video kayıtları izleyince, kameraları izleyince 10-15 kiloya kadar çıkıyor ve bunun yanında kaşar ve kavurmalar da gitmiş. Nakit olarak işte 600 TL bozuk, 2000, 2600 TL civarında nakit. Kredi kartımız, banka kartlarımız vardı. Onlar da gitti. Evraklarımız vardı, onlar gitti. Evet, bıçaklarımız gitti. 6 tane bıçak.
Çünkü biz her bıçağı öyle alıp kullanamıyoruz. Aldığımı biraz fazla alıyoruz ki durmadan elimizde bulunsun diye. Toplam maliyet yani ilk başta 4900 falandı. Sonradan da 7-8 bin civarı var. Şu anda daha halen incelemeler devam ediyor. Tam tespit yapamadık çünkü bir yandan faaliyet gösterdiği için dükkan onları birebir tespit yapamadık.
Başkasına. Bunlar nasıl?
Servis ustam şunu bir.